Duelist oynuyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Supreme Duelist oynuyoruz. Bugün yanında kim var? Bugün yanında bot var. Hayır yok bugün. Bugün yanında Yakup abi var. Ama konuşmam, ama konuş, konuşmayacağım, söz verdim video boyunca. Şaka şaka. Yakup daha gelmedi bile. Bile. Çok çok. Arkadaşlar felç etti beni bu. Bu. Şaka şaka, Yakup abim gelmedi. Şaka yaptım. Ama bir tane videomda Yakup abi de gelecek, merak etme. Kesin Supreme Duelist'e gelir. Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta da bir gün Ayda abla gelmiş sanki. O o o o, o video sanki haram olmuş. Onun için atmamıştım. Tam bir tam hatırlamıyorum. Aa, buna deyince ölüyor muydum? Bilmiyordum. O amca arkadaş burada öldüm. Burada öldüm sanmıyorum. Seni öldüreceğim bot. Hayır, hayır, hayır. Uçurt böceğim. Seni öldüreceğim bom. Abordu. Hı hı. Oğuz. Sen. Yani tam ters maske. Ben seni gördüm. Sen inşallah beni görürsün. Se, se, seni görmüştüm bir ara berberde. Gerçekten sen miydin? Benim adım Yiğit. Yüzüm gösteririm bu videodan sonra. Buradan sonra başka videomda. Anlarsın ben miyim? Değil miyim? Ben ondan sonra senden bol bol ters maske verse Minecraft video atmanı istemiştim hani. Hatırlarsın. Kesin bunu izlediğin zaman o kesin daha bu zamanla ilgili iki yıl üç yıl falan geçmiş olabilir ama boş ver. Bu arada ben kanalımın ismi e, hani ismi Mehmet. Gö gö görünüşte bir tane adam var. Bir tane çocuk tutuyor. Bir tane çocuk tutuyor. Aslında o adam benim babam. O çocuk da benim. Ben bebekken çekmişim. O çocuk dedim işte bebek. Ya, o zaman ben bebekmişim. O zaman ben bebekken çekmiş. Bir şey koymuş.
Neden mi açıklıyorum desem? Bilmiyorum. Aklıma gelmişken merak ettim. Ye ye. Ben kazandım. Aa, bu arada ters maske sen, sen kanalıma abone ol. Ben senin bütün videolarını abone olacağım. Söz veriyorum. Yorum atmayı bilseydim yorum da atardım. Yorum atmayı, yorum atabiliyorum ama kapalı. Yorumlar kapalı. Yorum atmayı biliyorum ama yorumlar kapalı. Televizyonumuzda kapalı. Yani zaten televizyon... Aa, bu arada televizyonlardan da video izlenebiliyor. Çoğu videonu televizyondan izliyorum. Merak etme. <gasps> Aa, onlar süs değil mi? Bak burada karşı bak. Mert. Bak bir şey de abi de. Mert abi. Abi. Baba değil. Abi dedi bak. Ağlıyor şu an. Emzini geri tak. Takacağım. Tamam. He, oyuna devam. Oyuna, oyuna devam ediyorum. Baba. Bum. Seni öldüreceğim. Bir tane videoda Yakup abim getireceğim. O burada. Ters maske. Sen izliyorsan beni ya başka birisi izliyorsa kanalıma abone olup bildirimleri açın. Yorum atıyor, yorum atarsa ben çok çok mutlu etmiş olur. Çok mutlu etmiş olursunuz. Hayır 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 ya. Ters maske. Sen bu videoyu izliyorsan inşallah ünlü olursun. Sana söylüyorum bu cümleyi. Oğuz sen izliyorsan yani Oğuz aslında biliyorum. Çünkü ben seni bayağı izliyorum. Seni de bayağı izliyorum. Ma mavi slime. Aa, hala mavi slime. Sen de bu videoyu izliyorsan şu, şuradan bir like tuşuna bassana. <laughs> Aa, bu arada sen sen artık bence küfürlü videolar çekme. Veya küfür etme. Nereden biliyorsun desen? O eskiden seni az mı izledik biz? Yani es, es, eski, eskiden gerçekten sen dışında hiç kimseyi izlemiyorum. Aa, burada o sen, senin ben o, o eski o eskiden o eski Mavi Slime videolarından öğren biliyorum seni.
Neden at kafası diye bir lakap koydun hiç anlamıyorum kendine. Yoksa, yoksa sen koymadın mı lakabını? Bilmiyorum. Lakabını at kafası koymuş. Neden kanal görünüşün adı bu arada? Ah, bir, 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 bir tane bir tane at var. At. Hiç bilmiyorum. At kafası olan lakabından dolayı mı yaptın? Yoksa bunun küçük bir hikayesi mi var? Gizli kalması gereken. Yorumlara yazarsın. Aa bu arada televizyondan kardeşim ağlıyor. Onun için özür dilerim. Televizyondan izliyorsan yorum atamazsın, bunu bil. Televizyondan yorum atamıyorsun. Bunu bil. Kesinlikle yorum atamıyorsun. Mert. Sana Mert. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Allah hayır hayır. Allah Allah. Çıldıracağım. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Uf. Ne kadar say. Bu video beğenin. Kanala abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Lütfen lütfen beğenin. Abone olun. Aa, bu arada benim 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 üç videoma abone olursan ben size on beş videonuza abone olurum. Kahraman oyuncu sen bu videoyu izliyorsan artık artık sen bence daha fazla bir video izleme. Yani iz, yani izlemeye devam edersen senin telefonuna lanet vereceğim. E, eskiden seni de bayağı izliyordum. Kaç zaten kaç Mouse Time'ı izlemiyordum. Hala da arada izliyorum. Bütün bunların dislike attım. Bence iyi de yaptım. Neden dersen? Ne yapayım, canım istiyor. Burada. Tamam tamam. Şaka yaptım zaten. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Allah hayır hayır hayır. Çıldıracağım. Bu arada kaf, kafa kaf, kafamı yukarı doğru yapınca bağırınca öyle ses çıktı. <gasps> Nefesim kısılmadı. Lütfen bana dua edin. Ben hep bir sürü korkutucu rüyalar görüyorum. Bir saat değil bir, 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 bir de ben hep korkuyorum. Ço çoğu zaman. E, mesela bir tane korkunç rüyamı anlatayım mı?
Ya ben, ben siz bunu korkunç demezsiniz. Yani, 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 ama yani, ama köpek benim sesimi kısınca çok korkmuştum o rüyamda. Şöyleydi. Ada, dışarıda adamlar konuşuyordu. Bir de yanımda bir tane köpek vardı. Yani çok önceden yanımda bir köpek vardı. Ben evimdeydim, mutfaktaydım. Ama karanlıktı. Karanlıktı rüyamda. Hayır. Ama ben daha köpek gördüm. Ben böyle yapıp izliyorum. O şekilde elimi kulağıma koyup e, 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 baba bahçemize doğru izliyordum. Belki bahçemizdeler. Onlar orada konuşuyorlar diyor. Ama, ama, ama ondan sonra yani hep küfür de konuşuyorlar. Ara. Çoğu zaman küfür konuşuyorlar. Aslında o küfürü köpek konuşuyor. Sonra ben köpeği fark ettim. Onu, onu, ondan sonra ondan, ondan sonra çok korktum. Onu, ondan sonra annem geldi, ona bağırmaya çalıştım, bağırmaya çalıştım. Ben nasıl köpek köpek sesini kıstım sandım. O, o, onu yani köpek sesini kısmıştım. O, o, ondan sonra çok çok zorlanarak bir bağırmıştım. Onu çok çok korku, çok çok fazla bir korku, çok çok olan bir korkuyla uyanmıştım. Çok çok korkmuştum o zaman. Ama ama artık düşününce bile hafiften korkuyorum. Düşününce bile. Seni öldüreceğim. Bum. Ben seni öldüreceğim ben. Sen, sen bittin oğlum. Sen bittin oğlum. Sen bittin, tamam mı? Abi orada. Bu arada Kırmızı Oda filmiyle olan o olan Sadi, sen bu videoyu ama Kırmızı Oda filmindeki olan adın Sadi. E sen bu videoyu izliyorsan bir beğeni atsana. Daha çok değil bir de. S sen neden hep on altı on yedi yaşlarındaki anlatıyorsan yani atıyorsun YouTube'a? Hep ya da küçüklüğünün videolarını al, on altı on yedi yaşın. E, yaş, yaşlı oldum. Yaşlı olduğum videolar benim, benim canımı sık. Ya tamam, benim, benim canım sıkılıyor onları izledim. Seni bayağı seviyorum, tamam. Aa, burada. Sadece, sadece senin bölümleri olan o olan bir YouTube kanalı açacağım. Sadece senin olduğun bölümleri olan YouTube, sadece öyle videolar olan bir de YouTube kanalı açacağım. <laughs> Yani adım Sa Sadi'nin hayatı olacak. <laughs> Bu hesapta. Ha, tamam.
Herkese yeterince konuştum. Ya, a, artık artık kim varsa yoksa bir beğen tuşuna bassın, bir yorum tuşuna bassın. Beni çok çok mutlu etsin. Tek istediğim şey, tek istediğim şey. Aa, bu arada Bay Doktor sen bu videoyu izliyorsan o çiftleri ters maske kışkırtıyor. Çok komik o videoları. <laughs> Ters maske, ters maskenin hesabında anlatıyorum. Ters maskenin hesabında oluyor öyle videoların çoğu zaman. Ters maske hep kışkırtıyor. <laughs> Çok komik geliyor bana.